Kanalıma hoş geldiniz. 3D yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan ikinci derece eşitsizlikler konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. Çıkmış soru ayarında bir soru. Eksi 2'yi sol tarafa atıyorum. Ax kare artı cx artı eksi 2 artı 2 olarak geçti. 10 da burada var. 12 büyük eşit 0. Niye böyle yaptım? Çünkü bir taraf 0 olmak zorunda ki eşitsizlik olsun. 6'yı sol tarafa attım. 6 sol tarafa eksi 6 olarak geçti. 30'dan 6'yı çıkarırsam 24 olur. Bx kare artı dx artı 24 küçük eşittir 0. Eşitsizlik sistemi çözümü verilmiş. Eksi 1 4 kökü, eksi 2'ye 6 kökü, eksi 1'e 4 kökü ya birinci eşitsizliğe aittir veya ikinci eşitsizliğe ait. Eksi 2'ye 6 kökü de ya birinci eşitsizliğe ya da ikinci eşitsizliğe aittir. X1 çarpı x2 kökler çarpımı c bölü a'ydı. Kökler toplamı da eksi b bölü a'ydı. Kökler çarpımı eksi 1 ile 4'ün çarpımı eksi 4. Kökler çarpımı. Eksi 2 ile 6'nın çarpımı eksi 12 kökler çarpımı. Birinci ve ikinci eşitsizliğin kökler çarpımlarının negatif olduğunu biliyoruz. C'ler pozitif olduğuna göre pozitif sayının negatif sayıya bölümü negatiftir. X1 çarpı x2 C bölü A'nın negatif olması için C pozitif 12, A'nın negatif olması lazım. X karenin çarpanı olan şu A'nın negatif olması lazım. X karenin çarpımı B'nin negatif olması lazım. Negatif olunca negatiften başlıyorduk. Negatiften başlıyorduk. Köke gelmiş artı oldu. Köke gelmiş eksi oldu. Kök yok eksi. Diğeri de eksiden başlıyor. Eksi köke gelmiş artı, gelmemiş artı, gelmemiş artı, köke gelmiş eksi. Eşitsizlik sistemini çözerken negatif olan tarafı almış. Ben sıfırdan küçüğüm diyor. Ben sıfırdan küçüğüm diyen hangisi? Bu. Demek ki buraya bx kare artı dx artı 24 küçük eşittir 0 yazılacak. Altta ise pozitif tarafı almış. Yani ben sıfırdan büyüğüm diyor. Birinci eşitsizliktir buradaki de. Ax kare artı cx artı 12 büyük eşit 0. O halde bx kare artı dx artı 24 küçük eşittir 0 eşitsizliğinin kökleri eksi 1'e 4. Kökler çarpımını bulalım. Eksi 1 ile 4'ün çarpımı eksi 4 kökler çarpımıdır. O da nedir? C bölü A. 24'ün B'ye bölümü. Buradan B eksi 6 olur. Kökler toplamı eksi 1 ile 4'ün toplamı 3. Kökler toplamı da eksi D bölü B.
B'yi eksi 6 bulmuştuk. D 18 olur. A x kare artı cx artı 12 büyük eşit 0 eşitsizliğinin kökleri de eksi 2'ye 6'dır. Birinci eşitsizliğin kökleri eksi 2'ye 6'dır. Kökler çarpımı 6 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 12. O da c bölü a'dan 12 bölü a. Buradan a eksi 1 olur. Kökler toplamı 6 ile eksi 2'nin toplamı 4. O da eksi c bölü a. Buradan da a yerine eksi 1 yazarsam c 4 olur. A yerine eksi 1 yazıyorum. B yerine eksi 6. C yerine 4. D yerine de 18 yazarsam bunları topladığımızda 15 olur.